Herkese selamlar. Alpan Tech YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda iki modemi birbirine nasıl kablolu şekilde bağlayabileceğinizi anlatacağım. Diyelim ki evinizin bazı noktalarında Wi-Fi çekmiyor veyahut da yavaş. Bu sorunu evinizdeki internetin çekmediği noktaya bir tane modem koyarak çözebilirsiniz. Bu yöntem prize takılan Wi-Fi genişleticilerin aksine daha sağlıklı bir yöntem. Çünkü prize takılan Wi-Fi genişleticiler kendilerine gelen sinyali size geri vererek çalışırlar. Kendilerine gelen sinyaller de zaten halihazırda zayıf olduğu için tam verim alamazsınız. Ama bu yöntem en sağlıklı yöntem çünkü modemden ikinci modeminize kabloyla veri gittiği için herhangi bir şekilde internet hız kaybınız olmuyor. Olsa bile bir veyahut da iki megabit oluyor. Yani kayda değer bir kayıp olmuyor. Bu işlemi yapmak için ihtiyacımız olan bir tane harici modem ve R J kırk beş kablo veyahut da cat altı kablo olarak tanımladığımız internet kablosu. Bendeki metal uçtu, sizdeki herhangi bir internet kablosu olabilir. Çok fark eden bir şey değil zaten. Çok büyük serverlarda bu kabloların kalitelerine dikkat ediliyor. İlk olarak internet kablomuzu ikinci modemimize, yani internetin olmadığı modemimize. Bu modemimde şu an internet yok. Modemimin arkasını çeviriyorum ve herhangi bir LAN portuna kablomu takıyorum. Öbür kablomu da bilgisayarıma bağlıyorum. Evet, gördüğünüz üzere bilgisayara kabloyla bağladım. Bundan sonraki işlemi ekran kaydıyla izleyeceksiniz bilgisayardan.
Evet, şimdi yapacağımız işlem modemin arayüzüne girip I P adresini değiştirmek olacak. Herhangi bir arama motoruna yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz. Ve bizim modemimizin admin sayfasını açacak, yönlendirme sayfasına. Turkcell modemlerde kullanıcı adı admin, parola ise superonline olarak geliyor siz değiştirmediğiniz sürece. Eğer modeminizin kullanıcı adı ve parolasını bilmiyorsanız kullanım kılavuzuna bakabilirsiniz. Türk Telekom modemlerde de yine kullanıcı adı admin, parola ise Türk Telekom oluyor. Yani genelde bu kullanıcı adı admin oluyor, parola da sizin internet servis sağlayıcınızın ismi oluyor. Benim modemim Turkcell olduğu için buraya superonline yazacağım. Küçük harften olacak hepsi. Önünüze böyle bir şey gelebilir. Eğer güvenliğe önem veriyorsanız buradaki ş-, e, arayüzdeki şifreyi değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeden geçiniz diyeceğim. Bu görmüş olduğunuz ekran her modemde aynı olmayabiliyor. Huawei modemlerin çoğunda bu görmüş olduğunuz ekran var. Ama gireceğimiz kısımlar her modemin arayüzünde aynı isimde oluyor genelde. Yani o şekilde bulabilirsiniz. Buradan yerel ağa geliyoruz. Ve LAN arayüzüne tıklıyoruz. Buradan LAN arayüzü ayarlarına tıklıyoruz ve burada I P adresini görüyorsunuz. Bunu birden büyük bir sayı yapıyoruz. iki olur, üç, dört, beş, altı, yedi hiç fark etmez. Ben iki yapacağım. Bunu yapmamızın sebebi de zaten birinci modemimizin I P adresi yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir olduğu için ikisinin birbirine çakışmaması. Başka burada yapmanız gereken bir şey yok. Eğer istiyorsanız D H C P'yi de kapatabilirsiniz ama o kadar gerekli bir şey değil yani. Zaten ev şartlarında kullanacağınız için.
Kaydet diyoruz. Burada LAN I P adresi üzerine değişiklik yapılmıştır ve cihazınız yeniden başlatılmalıdır. Şimdi yeniden başlatılsın mı diyor. Devam diyoruz ve bizi bu arayüzden atacak muhtemelen ve modemimiz kendini resetleyecek. Gördüğünüz gibi bağlantınız gizli değil hatasını verdi ve modemimiz kapandı. Yapacağımız işlem bu kadardı. Şimdi iki modemi birbirine bağlama işlemine geçelim.
Evet, modemimizin başlangıç I P adresini değiştirdik. Şimdi yapmamız gereken işlem, öbür internetimizin olduğu modemin arkasını çeviriyoruz. Buradan da görmüş olduğunuz üzere herhangi bir LAN portuna internet kablomuzu takıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi aynı portlar olmasına gerek yok. Herhangi bir LAN portuna takabilirsiniz. Şu anda bu modemimizde arkadaşlar internet var. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadardı. Şu anda internet verimiz bu cat altı kabloyla ana modemimizden çıkıp ikinci router modemimize gidiyor. Bu kabloyu daha da uzatarak dediğim gibi evinizin internet çekmediği noktalara ikinci modeminize koyarak en sağlıklı şekilde internet genişletme ve sorundan kurtulma yöntemini yapabilirsiniz. İşlemimiz bu kadardı. Şu anda ikinci modemimizde internet var. Bunu yine dediğim gibi evinizin internet çekmediği bir noktasına, e, internet kablosunu, yani cat altı kabloyu uzatarak koyabilirsiniz ve sorunsuz bir şekilde en sağlıklı şekilde internete erişime sağlayabilirsiniz. Videom bu kadardı. Eğer takıldığınız bir nokta olursa veyahut da yapamadığınız bir nokta olursa yorum atabilirsiniz. Video yardımcı olduysa videomu beğenebilir, içeriklerimi beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.